Sizin çorbanız İtalyanların artık çorbası. Hiç kusura bakmayın.
Hiç tercih edebileceğim bir çorba değil Armağan Bey. Niye?
Yasemin Hanım, siz zaten onu yapamazsınız. Boşuna tercih etmeyin.
Ben sizin gibi aşçı değilim. Ben ev hanımıyım.
Ya mercimek çorbasına tavuk didiklemişsin, önümüze getirdin. Aşçıbaşı çorbası diyorsun ya.
Armağan Bey bence çakma şef. Sadece vır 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 çene var. Başka hiçbir şey yok.
Bu çok baştan savma olmuş. Direkt önümüze doğrayıp doğramış, atmış içine getirmiş.
Kedi uzanamadığı ciğere mundar dermiş. Sen biliyor musun? Hata bende ya. Salata yiyecek ağız yok onlarda, biliyor musun?
Çok açıkçası içi, iç harcından da tat geliyor ama e, kendim makarna hani iç harcından ayrı tutarak e, tat gelmiyor makarnanızdan, onu söyleyeyim.
Ya belki mantı tadı falan bekliyorsun. Ben anlamadım ama bu bir ravioli yani. Ya bu kadar vizyonsuz insanı bir arada görmedim.
Keşke bu kadar şefliğini hani bize anlattığı bir hafta boyunca dinledik. Yani ana yemek bu mu olmalıydı?
Haftanın en meşakkatli, en zor, en kaliteli yemeği.
Ay buna çok gülerim.
Kusura bakmayın.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.